Beyaz damızlı kuşlarımız. Arkadaşlar Mardin Kızıltepe Dernekçiler Başkanı'nda başkanı olan e, Halo İbrahim. Halo İbrahim Mardin Kızıltepe Dernek Başkanı'dır arkadaşlar. Beni aradı. Azer Baba dedi. Daha önce de senden kaliteli kuşlar aldık. Cülüklerini de aldık. Şu anda kuşlarımızı da uçuruyoruz dedi. Bize bir çift en kalitelisinden beyaz daha ayarlayacaksın dedi. E tabii ki Halo İbrahim. Halo İbrahim sen abi sen eğer Kızıltepe'deysen biz de Mardinli olarak Adana'da seni burada Adana'da temsil ediyor. Sen bizim memleketimizde te- temsil ediyorsun. Hem Mardin kuşları olarak hem de Adana kuşları olarak Mardin'de bizi temsil ediyorsun. Şöyle bir çift en iyisinden gel yaklaş. Gel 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 gel. Şöyle göster abi şöyle. Bir çift şöyle damızlık beyazlarımız. Halo İbrahim Mardin Kızıltepe Dernek Başkanı. Göster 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 net yaklaş yaklaş. Bu kuşlarımız Halo İbrahim sana hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Cülükleri çok kaliteli kan hattıyla inşallah bu kuşları sana yollayacağım. Arkadaşlar sipariş vermek isteyen arkadaşlara sesleniyorum. sıfır beş otuz bir sekiz yüz doksan altı yetmiş dört on dokuz. Şöyle kaliteli damızlık istiyorum diyenler. Mardin Kızıltepe'de olup da bu videoyu izleyenler. Halo İbrahim'i arayın, ulaşın abi. Bakın Mardin Kızıltepe Dernek Başkanı Halo İbrahim. Atar atar gidere gider mermiler seksen. Mardin Kızıltepe'de seni sevmeyen ölsün. O zaman ne diyoruz abi? Lehe braye delal gelsin. Şu kaliteye, şu güzelliğe, şu damızlığın orijinalliğine, şu güzelliğe bir bak. Bak, bak.